Ben gelmişken bari hiç çekin. İnmek de rahattır. Ne olur beni indirin. E, evimi kullanmak için izin istediler. Ben de verdim. Yeter ki beni e, indirin aşağı. Evimi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yangını söndürün. Daha fazla bir can yanmasın, bir şey olmasın dedim. Yani çok korkunçtu. Allah kimseye yaşatmasın. E, şu an biraz daha toparlandım. E, kardeşimgilde kalıyoruz. Ama e, gerçekten çok zordu. Çok korkunç bir şeydi. Güvenlik bana aradığımda ara tesisat yanmış. Balkondan ayrılmayın, sakın panikle kendinizi atmayın. Allah'tan kendinizi balkona atabilmişsiniz dedi. Ve ben hani e, iç tarafın e, balkon kapısını falan da açık tutmadım. Çünkü ev duman doldu. Oradan beni rahatsız eder diye. Ona rağmen e, bayağı o duman beni bile rahatsız etti yani. Zaten direkt sağlık ekipleri beni hastaneye götürdü, devlet hastanesine. E, oksijen verdiler. Ondan sonra e, serum taktılar. Genel durumum iyiydi çok şükür ama psikolojik olarak kötü hissediyordum. Yani daha iyiyim şu an. Ben bunu götüreyim. Siz de her şeyi.